Mustafa Kemal Paşa'yı düelloya davet eden Alfred Rüstem Bey İstanbul'dan kaçıp Ankara milletvekili seçilmişti. Ama ne olduysa bir öğle yemeği sırasında oldu. Vekiller için Mazhar Müfit Bey bir defaya mahsus olmak üzere biraz et ve helva yaptırmıştı. Etler yendikten sonra Alfred Rüstem bir sigara yaktı. Mustafa Kemal Paşa, acele etmeyin Rüstem Bey, iştahınız kapanmasın, yemek devam edecek dedi. Sen misin bunu diyen? Alfred Rüstem, sizden müsaade almadan sigara içmeyi adaba aykırı bularak bana ihtarda bulunuyorsunuz. Yemek arasında hep sigara içilirken bugün neden müsaade almama lüzum görüyorsunuz? Paşa söylediklerini izaha çalışsa da Rüstem Bey sofradan kalkmış öfkeyle odadan çıkıp gitmişti. Yemekten sonra Mazhar Müfit Bey ile konuşan Alfred Rüstem haysiyetini temizlemek için Mustafa Kemal'i düelloya davet ettiğini söyledi. Ama bir şartla, düelloda kullanılacak olan silahın Mustafa Kemal Paşa tarafından seçilmesini istemişti. Mazhar Müfit Alfred Rüstem'in isteğini paşaya aktarınca önce kahkaha ile gülüştüler. Mustafa Kemal Paşa düelloyu kabul ettiğini söyledi. Paşa'nın düello için seçtiği silah bir süpürge sopasıydı.